Herkese merhabalar. Tarih derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Orta Asya'da başlayan Türk tarihine giriş yapmıştık. Orta Asya'nın ilk kültür merkezlerinden bahsettik. İskitlerden, Hunlardan, Köktürklerden ve Uygurlardan bahsettik. Bugün itibariyle ise Orta Asya'da kurulan diğer Türk devletlerinden bahsetmeye devam edeceğiz. İlk olarak Kırgızlardan bahsedelim. Milattan önce 200'lü yıllarda Yenisey Vadisi'nde tarih sahnesine çıkmışlardır. Kırgız sözcüğü 40 uz yani 40 boy anlamına gelmektedir. 840 yılında Uygurları yıkma başarısını göstermiştir Kırgızlar. Karahanlı etkisiyle ise daha sonrasında Müslümanlığı kabul etmişlerdir. 1926 yılında sosyalist özerk bir yönetim kurabilmeyi başarabilmişlerdir. 1991 yılında Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla birlikte günümüzdeki Bişkek merkezli Kırgızistan'ı nihayetinde kurabilmişlerdir. Karahitaylılarla Karahanlıların mücadelesini anlatan Manas Destanı Kırgızlara ait en önemli edebi eserdir. Manas Destanı aynı zamanda dünyanın en uzun destanıdır. Diğer bir Türk devleti olan Sabarlar, diğer adıyla Sibirler. Bunlardan bahsedelim. Adından anlayacağımız üzere Sibirya bölgesine adını vermiştir bu topluluk ve milattan sonra 6. yüzyılda Sibirya ve Kafkasya coğrafyalarında hakimiyet kurabilmişlerdir. Macarların ataları oldukları savunulmaktadır. Bizans ve Sasanilerle önemli mücadeleler vermişlerdir. Anadolu'ya ilk akın düzenleyen Türk toplulukları arasında gösterilir. Yani İskitlerden sonra Anadolu'ya en fazla uğrayan topluluktur bir bakıma Sabarlar, diğer adıyla Sibirler. Ankara gibi, Konya gibi, Kayseri gibi bölgelere kadar gelebilmişlerdir. Hatta dönemin Bizans tarihçisi Prokopius Sabarları oldukça övmüştür. Dönemin Roma ve İranlı güçlerinin hakim olduğu mühendislik becerilerine Sabarların da sahip olduğunu iddia etmiştir. Prokopius'un metinlerinde anlattığı üzere Sabarlar Romalıların güçlü surlarını oldukça zorlamışlardır. Yine bir başka ilk özelliği taşıyan Avarlardan bahsedelim. Avar sözcüğü karşı koyan ya da tahrip eden anlamlarına gelmektedir. Bu da Avarların aslında yine nasıl bir teşkilatlanma yapısında bulunduklarını bize gösteriyor. Savaşçı ve bozkır topluluklarından bahsettiğimizi hemen anlayabiliyoruz bu etimolojik kökenler sonrasında. 6. ve 9. yüzyıllarda Balkan ve Rus coğrafyalarında yaşamışlardır. Günümüzdeki Slavların Doğu Avrupa'ya yerleşmesine ön ayak olmuştur Avarlar. Sasanilerin desteğini alarak İstanbul'u kuşatmayı başarmışlardır. Bu Avarlara tarih sahnesinde ilk özelliği kazandırır. Çünkü Avarlar bu özellikleriyle birlikte İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti olmuşlardır. Daha sonrasında Hristiyanlığı kabul edip Slavlaşmaktan kurtulamamışlardır. Nihayetinde Franklar tarafından kendilerine tarih sahnesinde son verilmiştir. Dini görüşlerinden dolayı günümüzde fazlasıyla tartışılan Hazarlardan bahsedelim.
7. yüzyılda Köktürk'ün yıkılmasıyla birlikte bağımsızlıklarını kazanmaya başlamıştır Hazarlar. Hazar sözcüğü de yine gezgin anlamına gelmektedir. Museviliği kabul eden ilk Türk devletidir. Çünkü 7. yüzyılda ortaya çıkan İslamiyet 8. yüzyıla gelindiğinde artık oldukça güç kazanmaya başlamıştır. Kafkas çevresinde yaşayan Hazarlar için güneyde İslamiyet'in büyük bir baskısı ortaya çıkmaya başlamış. Batı'dan da Hristiyanlık tehditleri baş göstermiştir. Dolayısıyla Hristiyanlıkla İslamiyet arasında kalan Hazarlar bu işi çaresini diplomatik yollarla çözmekte bulmuştur. Dolayısıyla ne Hristiyanlığı ne de İslamiyet'i kabul etmişler. Museviliği kabul ederek bölgelerinde kafaları rahat bir şekilde yaşamaya çalışmışlardır. Hazarların Musevilik inancını kabul etmeleri oldukça ilginçtir. Daha önceki videolarda anlatmıştık. Musevilik İbranilerin kendilerine ulusal bir kimlik kattıkları bir inanıştı aslında. İbraniler bu dini yaymamıştı. İslamiyet'te bulunan cihat kavramı gibi, Hristiyanlıktaki misyoner kavramı gibi kavramlar Musevilikte bulunmamaktadır. Dolayısıyla Hazarlar kendi istekleriyle bu dini kabul etmişler. Bu açıdan da önemli bir özellik taşımışlardır. Tabi dini anlamda hoşgörüsünün bol olduğu bir devlet olduğunu da unutmamak gerekiyor. Başkentleri İtil'de bulunan 7 tane kadı, 2 Müslüman, 2 Hristiyan, 2 Musevi, bir tane de Köktenri inancına sahip kişilerden oluşmaktadır. Dolayısıyla Hazarlar için din aslında bir amaçtan ziyade araç olarak kullanılmıştır. Müslümanlarla oldukça şiddetli çatışmalar yaşamışlardır. Halife Osman döneminde Müslümanlarla gerçekleştirdikleri savaşlardan başarıyla ayrılmışlardır ve Kafkasların Müslüman olmasını da bir bakıma engelleyebilmişlerdir. Peçenekler tarafından zayıflamışlardır ve 11. yüzyılda yerlerini Kiev Knezliğine bırakmışlardır ki binli yıllarda, 11. yüzyıllarda burada Karadeniz'in kuzeyinde faaliyet göstermeye başlayan Kiev Knezliğinden sonrasında 1500'lü yıllar itibariyle de Karadeniz'in kuzeyinde artık Ruslar güçlenmeye başlayacaktır. Bulgarlara geldiğimizde Büyük Hun Devleti'nin yıkılmasıyla batıya giden boylar arasında yer aldıklarını söyleyebiliriz. 681 yılında Balkanlarda güçlü bir devlet kurabilmişlerdir. Günümüzdeki Kuzey Makedonya, Romanya, Yunanistan, Bulgaristan sınırlarını kapsayan yaklaşık 750 bin kilometre karelik, yani günümüzdeki Türkiye boyutlarında bir yönetim oluşturabilmişlerdir. Bulgarları aslında ikiye ayırmak gerekiyor. Tuna Bulgarları ve İtil Volga Bulgarları olarak ayırabiliriz. İtil Volga Bulgarları daha çok Müslüman kalmayı başarabilmişlerdir. Ancak Tuna Bulgarları 9. yüzyılda Boris Han döneminde Hristiyanlığı resmi din haline getirmiştir. Öyle ki Boris Han ya da Kaan ünvanı artık kullanılmamış. Bu artık Bulgar yöneticileri Han, Kaan ünvanları yerine Knez ünvanını kullanmaya başlamışlardır. Paradan anlayan önemli bir diğer Türk devletine gelelim. Türgişler. 1. Köktürk'ün 630 yılında Çin hakimiyet dönemine girmesiyle birlikte güçlenen bir topluluktur diyebiliriz Türgişler için.
699 ve 766 yılları arasında günümüzdeki Kırgızistan topraklarında güçlü bir yapı oluşturabilmişlerdir. 724 yılında Emevilerin Orta Asya'ya girmesini engelleyebilmişlerdir. Hatta bu engelleme aşamalarında daha da ilerleyip Buhara çevresini, Maveraünnehir bölgesini hakimiyet altına alabilmişlerdir. Ancak bu Emevileri Orta Asya'ya sokmamalarından 8 sene sonrasında bu ileri üs olarak aldıkları Buhara gibi merkezleri de Arap Müslümanlara kaybetmek zorunda kalmışlardır. Arapların Türgişlere olumlu etkileri de olmuştur. Çin ve Arap etkisiyle Türgişler Türk tarihinde para basan ilk Türk topluluğu ünvanını kazanabilmişlerdir. Aynı zamanda Oğuzların batıya doğru ilerlemesinin de yolunu açmışlardır. Selçuklu Devleti'nin, Osmanlı Devleti'nin, günümüzdeki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de bir Oğuz soyu devleti olduğunu düşünürsek Türgişlerin aslında hala süregelen Türk tarihinde bir başlangıç noktası olduğunu söylemek yanlış olmaz. Parayı basmasıyla ilk özelliği taşıyan Türgişler Karluklar tarafından tarih sahnesinden silinmişlerdir. Türgişlerin yıkılmasına sebep olan Karluklara geldiğimizde ise 7. yüzyılda Altay Dağları'nın güneyinde tarih sahnesine çıkmışlardır. Daha öncesinde bahsetmiştik. Uygurlarla ittifak kurup Köktürklerin yıkılmasına sebep olmuşlardır. Türk tarihinde ilk Türk Müslüman devlet özelliği taşıyan Karahanlıların da kurulmasına dolaylı açıdan katkı sağlamıştır Karluklar. 13. yüzyılda Cengiz Han hakimiyetine girmekten kurtulamamışlar. Ancak Cengiz Han Karlukların savaşçı özelliklerinden faydalanmayı bilmiştir ve Karluk bakiyelerini kendi devletinin yönetiminde önemli noktalara yerleştirmekten geri durmamıştır. Karluklar deyince tabii ki en önemli bilgi 751 yılında gerçekleşen Talas Savaşı'dır. Karlukların en önemli özelliği Türk tarihinde İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyu olmasıdır. Burada dikkat etmemiz gereken unsur şudur. İlk Türk devleti Karahanlılar İslamiyet'i kabul eden. Onu Türk İslam devletlerini anlatırken üzerinde duracağımız bir konu olarak bir kenara koyalım. Ama Karluklar İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyudur. Nerede gerçekleşmiştir bu? 751 yılında gerçekleşen Abbasiler ve Çin arasında başlayan Talas Savaşı'nda Karluklar düşmanımın düşmanı dostumdur diyerek Çin'in karşısında yer alan Abbasilerden yana olmuştur. Abbasiler de aslında bunu olumlu açıdan kullanabilmişlerdir. Çünkü kendilerinden önce halifelik makamında bulunan Emeviler Türkleri köle olarak aşağılamışlardır. Ancak Abbasiler Türklerin askeri yeteneklerinden faydalanmak amacıyla onları yanlarına çekmeyi amaçlamıştır. Dolayısıyla bütün bu ilişkilerin sonrasında Abbasilerle Talas Savaşı'nda yakın ilişki kurmaya başlayan Karluklar İslamiyet'i yavaş yavaş kabul etmiştir. Türk boyları arasında İslami bilgiler hızla yayılmaya başlamıştır. Günümüzde aslında hala bir şekilde devlet varlığını devam ettiren Macarlardan bahsedelim. 9. yüzyılda Hazarlara tabi olarak Dinyeper ve Don nehirleri çevresinde yaşamaya başlamışlardır. Bölgede Karadeniz'in kuzeyinde bulunan Peçeneklerin baskısıyla bugünkü Macaristan'a kadar ilerlemişlerdir. 955 yılında Cermenlere yenilmişler ve o bölgedeki hakimiyetlerini de yavaş yavaş kaybetmeye başlamışlardır. 10. yüzyılın sonlarına gelindiğinde Hristiyanlığın etkisi oldukça artmaya başlamış. Slavlaşan Macarlar bölgede farklı bir etnik yapı oluşturmaya devam etmişlerdir. Ancak yine de bölgenin Cermenleşmesine hiçbir zaman izin vermemişlerdir. Diğer Türk devletlerinden bir tanesi olan Kumanlardan bahsedelim. Kendileri Karadeniz'in kuzeyinde geniş bir hakimiyet sahasında faaliyet göstermişlerdir. İki farklı boydan oluşmuşlardır aslında. Kimek boylarından ve Kıpçak boylarından oluşmuşlardır. Kimekler İyanmo kavmine dayanmaktadır. Dolayısıyla bazı kaynaklar bu kavmi Japon ve Tatar asıllı olarak göstermektedir. Kıpçaklar ise Batı Köktürk kanadını oluşturmaktadır. Oğuz boylarıyla gerçekleştirdikleri mücadeleleri Dede Korkut hikayelerine konu olmuştur. Rusların o meşhur hayaliyle en fazla uğraşan topluluklardan bir tanesi de Kumanlardır. Rusların Karadeniz'e inmesine engel olan devletler arasında yerlerini almışlardır. Daha sonrasında kurulacak olan Memlük Devleti'nin de aslında yönetici kadrosunun Kumanlardan oluştuğunu da söyleyebiliriz. Memlükler biliyoruz ki Kıpçak kökenli kölelerin oluşturabildiği bir devlet idi. Dolayısıyla Kumanların askeri yetenekleri daha güneyde Mısır'da Memlük adı altında da uzun yıllar boyunca varlığını sürdürmüştür. Ancak Moğol istilasıyla birlikte Memlükler içerisinde yaşayan Kumanlar günümüzdeki Trakya'ya doğru ilerlemiş, sonraki faaliyetlerini orada yürütmek zorunda kalmışlardır. Son olarak gelelim Peçeneklere. Peçenekler Köktürkler yıkılınca 9. yüzyılda ortaya çıkmaya başlayan güçlenen önemli bir Türk devletidir. Öyle ki Macaristan'a kadar ilerleme başarısına da sahip olabilmişlerdir. Karadeniz'in kuzeyinde yaşamıştır Peçenekler ve dolayısıyla Rusların güneye inmesini engelleyen bir diğer Türk devleti olarak da karşımıza çıkmaktadır. Ancak Peçeneklerin Türk tarihindeki en önemli katkısı Muş'ta gerçekleşen 1071 Malazgirt Savaşı'nda olmuştur. Bizans İmparatoru Diyojen'in lejyonları arasında bulunan Peçenek orduları savaş sırasında bir anda Alparslan saflarına katılmışlar ve savaşın Türklerin lehine çözülmesinde önemli katkılar sunmuşlardır. Yani Peçenekler bir bakıma Türklerin Anadolu'ya girip devlet kurmasında dolaylı katkı sunan önemli bir Türk devletidir diyebiliriz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.